Evet çocuklar, güreşe başlayalım. Kim kimle savaşacak seçelim önce. Hocam ben Colette'le savaşabilir miyim? Tamam. Sen şimdi görürsün. Bom! Ah! Seni yeneceğim. Pat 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 pat. Hayır. Yes, yendim. Şimdi gidebilirsiniz. Gittikten sonra eve gideyim artık ben de. Hop, öyle kolay değil. Seni gene döverim ki. Onları görmedin. Kimleri? Beni. Sen de onu görmedin. Selamın aleyküm. Ron. Dın dın dın. Nasıl beni satarsın sen? Şimdi sen göreceksin Amber. Bom. Kaç. Hayır. Ah, kurtuldum. Nasıl olur bu? Al bir tane de benden. Bam. Lütfen durun, lütfen, lütfen. Hayır. Baba. Devamı ikinci bölümde.